Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti bir yandan yerlilik ve millilik nutukları atarken diğer yandan yabancı devletlere enerji alanında eşi benzeri görülmemiş ayrıcalıklar tanımaya, kapitülasyonlar vermeye devam ediyor. İşte bugün görüştüğümüz bu kanun teklifi de bu kapitülasyonların altyapısını hazırlamak için geliyor. Şimdi size bu kapitülasyonların nasıl verildiğini belgeleriyle birlikte açıklayacağım. Değerli milletvekilleri, bugün buraya gelen kanun teklifine göre denizlerde ve göllerde Türkiye'de imar planı yapılmaksızın yenilenebilir enerji santralleri kurulabilir diyor. Ancak yürürlükteki mevcut kanuna göre denizlerde bu santrallerin kurulabilmesi için deniz imar planı şart diyor. AK Parti bu deniz imar planı şartını kaldırmak istiyor. Peki neden ve kim için? Değerli milletvekilleri, bu işin arkasında yine AK Parti'nin karanlık ilişkiler ağı ve Birleşik Arap Emirlikleri var. Bu elimde gördüğünüz anlaşma AK Parti'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile 19 Temmuz 2023 tarihinde Abu Dhabi'de imzaladığı enerji alanındaki stratejik ortaklık anlaşması. Bu anlaşmanın ikinci maddesine göre Birleşik Arap Emirlikleri denizlerimizde 2500 megawata kadar deniz üstü rüzgar santralleri kurabilecek diyor. İşte tam da bu yüzden alelacele denizlerdeki imar şartı kaldırılmak isteniyor. AK Parti yine bir yabancı devlete ayrıcalık sağlamak istiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin deniz üstü rüzgar santrallerinin kurulacağı yer Ege Denizi. Değerli milletvekilleri, bu anlaşmayla Birleşik Arap Emirlikleri adeta Ege Denizi'nin patronu, AK Parti'de taşeronu olacak. Çünkü yapılan sözleşmede bu konuda Birleşik Arap Emirlikleri'ne dehşet verici ayrıcalıklar verilmiş durumda. Sözleşmenin 3. maddesi bakın ne diyor? Türk tarafı izinlerde, ruhsatlarda, çevresel etki değerlendirmede Birleşik Arap Emirlikleri'ne kolaylık ve destek sağlayacak diyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri söz konusu olduğunda izin, ruhsat, ÇED'e gerek yok diyor.
Değerli milletvekilleri, AK Parti göz göre göre önce Doğu Akdeniz'de Akkuyu nükleer santralini ve santralin bulunduğu bölgeyi Rusya'ya 100 yıllığına tahsis etti. Şimdi de Ege Denizi'ni deniz üstü rüzgar santralleri bahanesiyle Birleşik Arap Emirlikleri'ne tahsis etmek istiyor. Bu nasıl bir tahsis? Gelin birlikte bakalım. Birleşik Arap Emirlikleri ile imzalanan anlaşmanın içinde nükleer santraller var, termik santraller var, petrol ve gaz, şebeke ve iletim, yenilenebilir enerji projeleri var. Peki Birleşik Arap Emirlikleri'ne taahhüt edilen bu projelerin tümünün ortak özelliği ne? Hiçbirinde ihale yok, sözleşmede tazminat hükmü yok, rakip enerji projelerine izin yok, anlaşmazlıklarda mahkeme veya tahkim yok. Değerli milletvekilleri, ayrıca bu kapitülasyon anlaşmasının 3. maddesine göre Türk tarafı proje sahalarını sözleşme yürürlüğe girdikten itibaren 3 ay içinde Birleşik Arap Emirlikleri tarafına bildirecek. Bu sahalarda 18 ay içinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin yetkili kıldığı kurum ve şirketler dışında hiç kimse proje geliştiremez diyor. Müzakere edemez diyor, anlaşma yapamaz diyor. Rakip projelere izin verilemez diyor. AK Parti'nin Dünya Guinness Rekorlar kitabına girecek uluslararası alanda yaptığı en berbat anlaşma. Değerli milletvekilleri, ayrıca anlaşmanın 3. maddesine göre Türk tarafı ulusal iletim sisteminde bir türlü yerli enerji yatırımcılarına tahsis etmediği, kan kusturduğu ulusal iletim sistemindeki yeterli kapasiteleri Birleşik Arap Emirlikleri'ne tahsis etmeyi de taahhüt ediyor. Bunun adı kapitülasyondur. Bu sözleşmenin süresi 10 yıl. Üçer yıl otomatik olarak uzuyor. Kendisine ait teknolojisi bulunmayan Birleşik Arap Emirlikleri ve AK Parti'nin imzaladığı bu sözleşmeye göre vatan toprağımızda ihalesiz, Rakipsiz ve pazarlıksız rant alanları oluşturulacak. Değerli milletvekilleri, bu uluslararası anlaşma 14 Aralık'ta Meclis Başkanlığı'na sunuldu. O günden beri görüşülmeyi bekliyor. Peki niye bekliyor? Çünkü önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne verilecek imtiyazlara giden yolun taşlarının döşenmesi gerekiyor. Yasal altyapılarının hazırlanması gerekiyor. İşte bugün görüştüğümüz bu kanun teklifi tam da bu altyapıyı hazırlamak için getiriliyor. Sarayda hazırlandı, meclise gönderildi ve bugün jet hızıyla geçirilmek isteniyor. Çok açık ki bu kanun teklifiyle Birleşik Arap Emirlikleri ve AK Parti hükümeti arasında yapılan anlaşmanın doğrudan organik bağı var. AK Parti günü kurtarayım derken adeta ülkenin geleceğini pazarlıyor, yok pahasına satıyor. Bu anlaşmanın ve kanun teklifinin yasalaşması durumunda birçok yerli şirket enerji sektörünün dışına itilecek ve yok olacak. Onların yerine Birleşik Arap Emirlikleri patron olarak gelip yerleşecek. Değerli milletvekilleri, bugün kullanacağınız oyla patronu siz belirleyeceksiniz. Patron Türkiye diyorsanız bu kanun teklifine hayır diyeceksiniz. Birazdan nasıl şekilde oy kullandığını AK Partili milletvekillerinin hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte buna şahitlik edeceğiz. Saygılar sunuyorum.